E, bu, bu, bu proje ormana sınır. Bakın ta, sadece böyle bir birleşik e, komşuluğu var.
Komşu.
Yani onun dışında bu projenin ormanla, temin, temin de ifade ettim ama yani siz, e, ben Ataşehir'de oturuyorum. Ben Ataşehir'den gidip nasıl Park Orman'a e, ziyarette bulunabilirsem, e, Maslak bin dört yüz elli üç projesindeki bir e, alıcı da e, veya oradaki Atatürk Sanayi Sitesi'ndeki çalışan da o ormana girme hakkına sahip. Bunu ifade etmeye çalışıldı. Ha şu var, belki Ali Bey'in bizim dışımızda kendisinin e, o ormanla ilgili bir tasarrufu belki var idi. E, bu tasarrufuyla ilgili bu projenin dışında diyorum. E, bu tasarrufu belki gerçekleşmedi ama yani bu Maslak bin dört yüz elli üç projesinin sınırındaki Park Ormanı veya Fatih Ormanı'nın konumunu veya oradaki kullanım haklarını, vatandaşın kullanım hakkından bahsediyorum, değiştirmez. Yani biz bunu söylemeye çalışıyoruz. O öbür süreçte kendisi başka bir e, anlaşma yapmıştır, sözleşme yapmıştır bizim dışımızda. O iptal olmuştur. E, o da açıkçası buradan konut alanları çok bağlamaz. Çünkü orası orman, neticede ormanın bir işleticisi var. O, o bir, bir şekilde e, Ali Bey değil başka biri işletecek. O vatandaş da bizim kullanabileceğimiz gibi onlar da kullanacak. Yani bu konuyu isterseniz hani bu çerçevede e, çok böyle birbirimize kırmadan şey yapalım. Yani e, böyle ikili şeylere de girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Var mı bir e, eklenecek bir konu? Tamam. Peki hanımefendi aklımda.
Evet, ben de
Peki ne olur izin verin bana, burayı alalım ve size geleyim. Buyurun lütfen.
evet. Ee, Ecowithin dergisinin genel yayın yönetmeni Bilal Koçak. Ee, şimdi ağaç kesti, ağaç kesmedi diye iddialar e, oldu. Ali Bey kesmedik. Cevap verdi. Şimdi bunun tersinden baksak, siz önemli bir proje gerçekleştiriyorsunuz. dört beş milyar dolarlık bir, bir projeden söz ediliyor. Burada e, kaç ağaç dikeceksiniz? Bir de ondan söz edelim mesela, değil mi? Ağaç kazandıracaksınız mutlaka orada. Bir yeşil alanı ol- olacak. Kimsenin aklına bu gelmiyor. Yani orada e, bir yeri doldurmuşsunuz, metruk bir yer. E, e, bu bir e, sorun. İkincisi, siz tabii Türkiye'de büyük projeler de üretiyorsunuz. Ekonomiye katma değer getiriyorsunuz. Bu katma değerin Ağaoğlu grubu olarak değerini de, değerinden söz ederseniz. Bir de elinizde bir kalem gördüm. Türk bayrağın simgesi var. Onun bir özel anlamı var mı? Dikkatimi çekti de.
Peki.
Evet.
Üç sorunu üçünü de not aldık.
Teş- teşekkür ederim.
Hanımefendinin sorularını da alıp masaya dönmek isterim. Ne olur mikrofona... Evet, peki, hayır.
Yurt Gazetesi Hicran Aygün.
Duyulmadı efendim, bir daha rica.
Yurt Gazetesi Hicran Aygün. Ee, bu daha önce iptal edilen projenin içerisinde Bodrum'daki Barlar Sokağı'na benzer bir sokak var mıydı? Dediniz ya, proje iptal edildi, ikincisini yaptırdık diye. Ee,
Ne pardon, duyamadım bir daha.
Bir şöyle İclal Hanım. Çok pardon, biz karşılıklı konuşmasak e, bir, bir süreç var.
Biraz daha mikrofonu yaklaştırırsan duyarız. Ha.
Açıklamasına mı geldik? Yoksa şirketin çalışan arkadaşların müdahalelere mi geldik? Burada biz soru sormaya geldik, cevabını almaya Geldik. Şimdi arkadan her soru karşısında e, belli ki şirket çalışan arkadaşlar, sizin hassasiyetinizi anlıyorum ama lütfen soru soran arkadaşların sorularına karşı çıkışmayalım. Biz buraya basın toplantısına geldik.